Rakam. Sayıları ifade etmek için kullanmış olduğumuz sembollere rakam diyoruz. En küçük rakamımız sıfır, en büyük rakamımız dokuz. Toplam on tane rakamımız var. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Biz bunlara rakam diyoruz. Bunların dışındaki ifadeler sayı olur, rakam olmaz. Mesela yüz elli üçe sayı dememiz gerekir. Rakam dediğimiz zaman yanılmış oluruz. Şimdi rakamlarla alakalı sorularımız var. Onları çözmeye başlayalım. İlk sorumuzdan başlayalım. Burada e, matematikte tabii ki okumak, okuduğunu anlamak çok önemli. Bu ilk konularda da e, temel kavramlar konusunda da sorunun başında ne yazıyor, ne vermiş, ne isteniyor, bunları çok iyi bir şekilde anlamamız, okumamız ve buna göre çözüm üretmemiz gerekiyor. X, Y, Z birer rakam olmak üzere. Rakam dediği için sınırlıdır. sıfırdan dokuza kadar toplam on tane rakamımız var. X artı üç Y artı iki Z ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada dikkat etmemiz gereken özellik, birbirinden farklı rakamlar demediği sürece X'e, Y'ye, Z'ye aynı değerleri alabiliriz. X artı üç Y artı iki Z ifadesinin alabileceği en büyük değer dediği için X'e en büyük rakam olan dokuz alıyorum. Y'ye yine en büyük rakam olan dokuz alıyorum. üç ile çarptığımda yirmi yedi. Z'ye yine dokuz aldığımdan dolayı iki ile çarptığımda on sekiz olur. Ve bunları da toplarsam elli dört olur. Dediğim gibi burada dikkat etmemiz gereken ayrıntı farklı rakamlar demesi. Şimdi bu soruda A B C birbirinden farklı rakamlar. Şimdi A B C birbirinden farklı rakamlar dediği için aynı rakamları almamız mümkün değil. iki A eksi beş B eksi C toplamını alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi en büyük olabilmesi için bu değerin A'nın katsayısı artıdır. Dolayısıyla A'ya biz en büyük rakamı yazmamız gerekiyor. Yani dokuzu yazıyorum. Buradan on sekiz oldu. Bu ifadenin en büyük kalabilmesi için B'nin işareti ve C'nin işaretine dikkat edersek eksidir. Dolayısıyla B'ye ve C'ye büyük rakamlar değil daha küçük rakamlar yazmam gerekiyor. Burada katsayısı büyük olan B'ye en küçük rakam olan sıfır yazıyorum. beş çarpı sıfırdan sıfır. C'ye ise biri yazıyorum ki iki A eksi beş B eksi C ifadesini en büyük yapayım. Buradan da cevabımız on yedi olarak bulunuyor. Evet, bir sonraki soru. A B C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere iki A artı beş B artı üç C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır?
Şimdi A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere iki A, beş B, üç C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu sefer en küçük değer istediği için A'nın, B'nin ve C'nin küçük rakamlarla işleme alınması gerekiyor ki toplamı en küçük bulalım. Buradaki bizim dikkat etmemiz gereken yer katsayısı büyük olana en küçük rakamı yazayım ki çarptığımda küçük olsun. Katsayısı büyük olan burada B olduğu için B'ye en küçük rakamı sıfır yazıyorum. Daha sonraki katsayımız C'nin katsayısı üç. Dolayısıyla C'ye farklı rakam dediği için bir yazıyorum. Ve A'ya da iki yazdığım zaman toplamı bu halde en küçük bulabiliyorum. dört artı sıfır artı üçten iki A, beş B ve üç C'nin toplamını yedi olarak buluyorum. Evet, bir sonraki sorumuz. X, Y, Z birer rakam. X artı üç Y artı iki Z otuz altı olduğuna göre Y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki rakamın toplamı en fazla dokuz artı dokuzdan on sekiz olur. üç rakamın toplamı en fazla dokuz artı dokuz artı dokuzdan yirmi yedi olur. Farklı iki rakamın toplamı en fazla dokuz artı sekizden on yedi olur. X, Y, Z birer rakam. X artı üç Y artı iki Z otuz altı olduğuna göre Y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi Y'nin en küçük değerini alabilmesi için X'in ve Z'nin en büyük değeri alması gerekir ki Y'ye en küçük değer kalsın. X'e dokuz yazıyorum. Farklı rakam demediği için Z'ye de dokuz yazıyorum. İşlemi yaptığım zaman dokuz artı üç Y artı on sekiz eşittir otuz altı. yirmi yedi artı üç Y eşittir otuz altı. üç Y buradan dokuz olur. Y'miz de buradan üç olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçecek olursak A B C farklı rakamlar. Yani farklı demesi önemli burada. Farklı dediği zaman daha dikkatli çözüm gerektiriyor. A B C farklı rakamlar ve A'nın B'ye bölümü C olduğuna göre A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? Şimdi farklı rakamlar dediği için aslında B'nin bir olmaması gerekiyor. B'miz bir olduğu takdirde A bölü bir A yapar. Bu da C'ye eşit. A ile C birbirine eşit olmuş olur. Dolayısıyla farklı rakamlar önermesiyle çelişir. A artı B artı C toplamının en çok olabilmesi için A'nın, B'nin ve C'nin en büyük rakamlara tekabül etmesi gerekiyor. A'ya dokuz yazacak olur isem en büyükten başlayayım. Ee, B'nin dokuzu bölen sayılar bir olması gerekiyor, üç olması gerekiyor, dokuz olması gerekiyor. B'nin başlangıçta bir olamayacağını söylemiştim. Çünkü B'miz bir olur ise A ile C birbirine eşit oluyor. B'miz üç ise dokuzun üçe bölümü üç, C. C'miz de üç geldi. B ile C birbirine eşit geldi. Dolayısıyla dokuz A'mız olamıyor. Çünkü dokuz bir de dokuz böler. O zaman A ile B eşit olmuş olur. Ki burada A, B, C farklı rakamlar dediği için bunu da alamıyoruz. sekiz olsun. A bölü B C'ye eşit. sekiz yazalım. sekizin bölenleri bellidir arkadaşlar. sekizin bölenleri bir, iki, dört ve sekizdir. Şimdi bir olamıyor B. B bir olduğu zaman A ile C eşit geliyor. B sekiz de olamaz. Çünkü B sekiz olursa A ile B birbirine eşit olur. B'ye dört yazacak olur isem sekizin dörde bölümü iki yapar. C de buradan iki olur. B'miz dört, C'miz de iki. Buradan en büyük ifadeyi A sekiz, B dört, C iki olduğunda buluyorum. Bundan toplamda on dört, on dört yapıyor. Diğerlerini yediyi, altıyı falan yazdıkça gitgide küçülüyor arkadaşlar. Dolayısıyla A artı B artı C toplamının en çok olabilmesi için en büyük rakamlardan başladım ve çözümü ürettik. Burada da A B C farklı rakamlar olmak üzere, A B C farklı rakamlar yine dört A eksi yedi B artı üç C ifadesinin değeri en az kaç olabilir? En az kaç olabilir? Şimdi en az dediği zaman işarette burada eksi var. B'nin işareti eksi. Dolayısıyla buradaki B'ye en büyük rakamı yazmalıyım ki yedi ile çarptığım zaman daha da küçülsün. yedi ile örneğin eksi yedi ile bir çarparsam eksi yedi, eksi yedi ile iki çarparsam eksi on dört, eksi yedi ile üç çarpar isem eksi yirmi bir. Yani B'ye büyük rakam aldıkça çarpım küçülüyor. O yüzden B'ye buradan dokuz aldım. Dolayısıyla dört A eksi yedi kere dokuz altmış üç artı üç C. Buradaki A'nın katsayısı ve C'nin katsayısı artı. Dolayısıyla ifadesinin değerinin en az olabilmesi için katsayısı artı olanlara da en küçük rakamları yazayım ki ifadeyi en küçük haliyle bulabileyim. Buradaki dikkat eder isek A ve C'nin katsayılarına bakıyorum. A'nın katsayısı daha büyük olduğu için A'ya sıfır ve C'ye de bir yazmalıyım ki arkadaşlar bu ifadeyi yine en az yapabileyim. Buradan sıfır eksi altmış üç artı üçten eksi altmış olarak buluyorum. Cevap da D olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir sonraki e, anlatacağım slide ise işlem önceliği arkadaşlar. Rakamlarla alakalı sorularımız bu kadardı. Tabii ki e, yine kaynaklarda e, bunlara benzer sorularla karşılaşacaksınız. Buradaki en büyük dikkat etmem gereken ayrıntı farklı rakam dediğinde dikkatli bir şekilde çözüm yapıyorum. Onun dışındaki ifadelerde aynı rakamları kullanabilirim. Şimdi işlem önceliği. Öncelikle üslü ifadeler yapılır arkadaşlar. Bir işlemde dört işlemle alakalı e, işlemleri tabii ki biliyoruz. E, ama genel anlamda biraz daha e, kompleks durumlarla karşılaştığımız zaman üslü ifadeler ve parantezli işlemler olduğu zaman öncelikle yapılması gereken üslü ifadeler. Daha sonra parantezli işlemler yapılır. Çarpma bölme. Burada şu durum yanlış anlaşılıyor. Çarpma bölme dediğimiz zaman çarpma işlemi bölme işleminden daha önceymiş gibi anlaşılıyor. Lakin öyle değil. Çarpmanın bölmeye, bölmenin çarpmaya karşı bir üstünlüğü yok. Toplama ve çıkarma en son yapılacak işlem. Şimdi burada yapılan en büyük hata şu arkadaşlar. Yanlış çözümü bir anlatayım. Sonra da doğruyu anlatalım. on iki. Buradaki arkadaşların büyük bir kısmında derslerde de bununla karşılaşıyoruz. Çarpmanın bölmeye karşı üstün olduğunu bir şekilde düşünüyor. Ve bölme işlemini atlayıp altı ile ikiyi çarpıyor on iki. on ikiyi on ikiye bölüyor bir. Bu yanlış bir işlem arkadaşlar. Çarpmanın bölmeye karşı bir üstünlüğü söz konusu değil. Eğer ki parantez vermemişse soldan sağa doğru ikişerli ikişerli işlemleri yapıyorum. on iki bölü altı çarpı ikiden on ikiyi öncelikle altıya bölüyorum iki. iki iki ile çarpıyorum dört. Cevabımız dört olarak bulunuyor. Ki dediğim gibi çarpmanın bölmeye karşı bir üstünlüğü söz konusu değil. Evet. on bölü köşeli parantez dört eksi dört bölü parantez içerisinde eksi iki artı üç, basit bir işlem. Dolayısıyla bunu hızlıca çözelim. on. Öncelikle köşeli parantezin işlemini bir halletmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şurada bölme işlemi var. Eksi dördü eksi ikiye bölüyorum. Eksini eksiye bölümü artı. dördün ikiye bölümü ise iki yapar. Artı üç. on. iki ile üçün toplam beş yapar. on bölü beşten de cevabımız iki olarak bulunur. Buradan C şıkkını işaretledik. Evet. Şimdi üslü sayılarda dikkat etmem gereken ayrıntı ise şu. Parantezin dışındaki kuvvet çift kuvvet ise parantezin dışı, dikkat edin. Bakın parantezin dışı diyorum. Parantezin dışındaki kuvvet çift kuvvet ise parantezin içindeki eksiği her daim artı yapar. Parantezin dışındaki kuvvet tek kuvvet ise parantezin içindeki eksiği değiştirmez. Eksi ikinin karesi dediğim zaman arkadaşlar eksi ikiyi iki defa çarpmaktan dolayı eksi eksinin çarpımından artı artı dört yapar. Yani parantezin dışındaki kuvvet çift kuvvet ise her zaman için parantezin içindeki şu eksiği artıya çevirir. Eksi ikinin küpü eksi üç defa çarp diyor. Tek adet çarpmamdan dolayı eksi ifadesi değişmiyor ve buradan da eksi sekiz olarak bulunuyor. Dikkat etmem gereken parantezin dışındaki kuvvet çift kuvvet ise parantezin içindeki eksiği değiştirmez. E, lakin çift kuvvet ise parantezin içindeki eksiği artı yapar. Burada eksi ikinin küpü eksi sekiz Eksi ikinin karesi parantezin dışına dikkat ediyorum. Çift kuvvet, çift kuvvet olduğu için eksiye artı yaptı dört. Aynı mantıktan eksi beşin karesi parantezin dışına kuvvet çift kuvvet olduğu için yirmi beş yaptı. Bir sayının sıfırıncı kuvveti sadece sıfır üzeri sıfır hariç her zaman için bir yapar. Buradaki sekizin işareti eksi, dördün işareti artıdır. Eksinin artıya bölümü eksi yapar. sekizin dörde bölümü iki. yirmi beşte de bir çarparsam yirmi beş. Eksi iki eksi yirmi beşten de eksi yirmi yedi olarak cevabı bulurum ve A'yı işaretlerim. Evet. X'imiz eksi iki için eksi beşin karesi eksi parantez içerisinde eksi bir bölü x kare eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Matematikte bilinmeyen yerine değer yazdığımız zaman her zaman için parantez kullanmam gerekiyor. Parantezsiz yazdığım zaman hata yaparım. Kesinlikle değer yazıyorsam bilinmeyen yerine parantezli yazmam gerekiyor. X yerine eksi iki yazıyorum ama parantezli yazıyorum. Eksi ikinin karesi eksi iki. beşin karesi, dikkat edersen burada parantezin e, kullanılmadığını görüyorum. Parantez olsaydı buradaki ve kuvvet iki parantezin dışında olsaydı eksiye artı yapardı. Lakin direkt beşin karesi olmasından dolayı yirmi beş, önünde eksi olmasından dolayı eksi yirmi beş. Parantezin içinde eksi var ve önünde eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı bir yapar. Burada söylemiş olduğum az önceki durum söz konusu. Parantezin dışında çift kuvvet var. iki olur, dört olur, eksi iki olur, eksi dört olur. Çift kuvvet dediğim zaman e, yeter ki çift sayı olsun. Bu eksiyi artıya çevirir ve dört olur. Yine burada da eksi ile eksinin çarpımı, içindeki ile önündeki işaretleri çarpıyorum. E, ki buradan da iki yaptı. Yukarıdaki ifadeyi düzenleyecek olur isem eksi yirmi dört. Alttaki ifadeyi düzenleyecek olur isem altı. Eksinin artıya bölümü burada artının altın işareti artıdır, eksi yapar. yirmi dördün altıya bölümü de dört. Eksi dört olarak cevaplandırırız bu soruyu da. Evet. Ee, bir sayının üzerinde eksi var ise örneğin eksi şu şekilde olsun. üç üzeri eksi bir. üçü ters çevireceğim anlamı taşır arkadaşlar. Ben bunu bir bölü üç şekliyle yazarım. Aynı şekilde iki bölü üçün üzerinde eksi iki var ise bu eksiden kurtarmak için sayıyı ters çeviririz. Yani üç bölü ikinin karesi şekliyle yazarım. Daha sonra da karesini alırım. dokuz bölü dört olur. Aynı mantıkla arkadaşlar eksi iki bölü üçün karesini düşünecek olursam, hatta eksi ikinci kuvvetini düşünecek olursam, buradaki eksi iki çift bir sayıdır. Çift sayı olduğuna göre şu önündeki eksiyi artı yapar arkadaşlar. Öncelikle onu bilmem gerekiyor. Ve üzerindeki şu eksiden dolayı sayı ters çevir. Yani üç bölü ikinin karesi olur. Buradan da dokuz bölü dört olarak cevabı buluruz.
Bunu nerede kullanacağım? bir bölü üçün eksi birinci kuvveti var. Öncelikle eksi yirmiyi yazıyorum. Köşeli parantezi halletmeye çalışıyorum. Eksi dört. Eksi parantez içerisinde eksi iki çarpı bir bölü üç üzerindeki eksiden dolayı üzerindeki eksiden kurtarmak için ben bunu ters çevirip çarpmam gerekiyor. Çarpı üç oldu. Yine eksi yirmiyi yazdım. Burada yapılan hatalardan e, diğeri ise şu arkadaşlar. İşlem önceliğine dikkat etmiyor arkadaşların çoğu. E, şuradaki öncelikle çıkarma işlemini yapıyor. E, Lakin işlem önceliği çarpma bölme sonra toplama çıkarma. Çarpma işlemini yapmam gerekiyor. Eksi dördü yazdım. Şimdi burada eksi var. ikinin de eksi var. E, eksi eksinin çarpımı artı yapar. iki ile üçün çarpımı altı yapar. Köşeli parantezin için düzenleyecek olursam eksi dört artı altıdan da iki yapıyor. Eksi yirminin ikiye bölümü de eksi on olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu tür biraz daha farklı semboller var ise biz buna yeni nesil sorular diyoruz. Mantık yine aynı mantık arkadaşlar. Burada biraz daha bulmaca çözer gibi sembollerin ne ifade ediyor onun anlaşılması gerekiyor. Yıldız ve kare sembollerinden her biri artı eksi çarpı bölme e, temel dört işlem sembollerinden birini temsil etmekteymiş. Şimdi altı yıldız üç kare sekizi on vermiş. yirmi kare on yıldız beşi altı vermiş. on iki kare dört yıldız iki işleminin sonucu istiyor. Yani burada yıldız hangi sembolü ifade ediyor? Kare hangi sembolü ifade ediyor? Bunu anlamam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki deneme yanılma yoluyla da bulabiliriz. Zaten bellidir dört işlem. Ee, ki e, direkt bazı arkadaşlar bakar bakmaz bunu görebilir. Eğer göremezseniz de tek tek denemeniz gerekiyor. Yani öyle e, direkt bir yöntemi yok. Altının şunu bölme olarak kullanacak olur isem. Çünkü burada artı kullandığım zaman sekiz ile e, bir sayının ikinin toplamı on yapacak. Ben onu gördüğüm için burası bölme olsun. altının üçe bölümü iki. Buraya da artı sembolünü kullanayım. iki ile sekizin toplamı da on yaptı. İkinci işlemde deneyecek olursam, ikinci işlemde sağlıyorsa demek ki kullanmış olduğum semboller doğru semboller. Artıyı kullandım. Buraya da bölmeyi kullandım. otuz yaptı. otuzun beşe bölümü altı. Demek ki bu sembol doğru imiş. Yani kare sembolü artı, yıldız sembolü ise bölme imiş. on ikinin dörde bölümü on altı, on altının da ikiye bölümü sekiz olarak bulunuyor. Evet, e, yine sembollerle gireceğimiz başka bir soru stili. Dediğimiz gibi bunlara biz yeni nesil diyoruz. Her sınavda karşımıza çıkıyor bu tür sorular. Şimdi yukarıda bir örnek vermiş. Bu örnek e, anlaşılması açısından incelenmesi gerekiyor ve işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor.
bir eksi üç, şurada artı sembolü kullanmış. bir ile eksi üçü toplamış. Eksi iki. Daha sonra ki şu ikisi yani eksi üç ile eksi ikiyi çarpmış. Şurada çarpma sembolü altı. Şuradaki arkadaşlar şu çizginin sağ ve solundakini topluyor. Üzerine işaret olarak koymuş dört. Ki aynı mantıktan buradan gitmeliyim. Şimdi beş ile eksi iki. Dikkat ederseniz sembolün hangi sembol kullanacağını vermiş. Çarpma sembolü kullanıyor. Dolayısıyla eksi on olması gerekiyor ve buradaki altıgen içerisine yazıyorum. Burada ise artı sembolü yani çizginin sağ ve sonundakiler topla diyor. Eksi iki ile eksi on, eksi on iki yapar. Aynı mantıktan yine buradan çarpmamız isteniyor. Çizginin şuradaki sağındaki ve solundakini çarpıyorum. Eksi on ile eksi on ikinin çarpımı da eksi yüz yirmi olarak bulunuyor sevgili arkadaşlar. Evet. Bugün, bugünkü dersimiz bu kadar yeterli olur. Ee, genel anlamda rakamın ne olduğunu anlatmaya çalıştık ve bunlarla alakalı e, temel dört işlem becerisiyle alakalı sorular çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.